Merhaba İstanbul Times TV izleyenleri, sokak röportajlarına tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugün Beylikdüzü'ndeyiz, vatandaşa soruyoruz. Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz diye. Bakalım ne yanıtlar alacağız, gelin hep beraber öğrenelim. Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Şu anda kararsızım.
Peki bu kararsızlık 1 Kasım'a kadar netleşir mi?
Tabii netleşir yani, sandığa gittiğimde netleşir. Şu anda düşünüyorum.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Gururla AK Parti'ye veririm tabii ki.
Peki neden AK Parti?
Yani başarılı buluyorum. Yaptığı icraatlarla daha samimi buluyorum. Diğer partilere oranla daha başarılı, daha icraatçı.
Valla ben şimdi şöyle bir şey, yarın seçim olsa oyunu kime verirsin derken <clears throat> insanlarda bir belirsizlik var yani. Bu dönem şeylerinde çok değişiklik şeyler var. CHP'yi deneyeceğim yani.
Peki neden CHP?
Bir de o gelsin bakalım, bir de onu görelim yani. Yani
O zaman oyunuzda bir değişiklik olmuş.
olacak. Olması yani ben öyle görüyorum yani. Yani şimdiye kadar 3 senedir 4 senedir PKK olayı sustu da birden neden hortladı yani mesela. Değil mi? Yani bu tabii ki yani bir değişiklik olacak yani.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne veririm.
Peki neden CHP?
Elbette Türkiye'nin kurucusu olduğu için, dürüstçe hareket ettiği için. Bak şimdi ben 2400 lirayı kaybettim. İki tane ikramiye alacaktım. Yani hırsızlara oy vermem ben. Cumhuriyet düşmanlarına oy vermem. Atatürk düşmanlarına oy vermem. Ben babam o partiyi kurmuş. Benim onlar devam etti. Ben de çocuklarımı ona anlatıyorum ben. Onun için.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Tabii ki AK Parti.
Neden AK Parti?
Çünkü huzur var, güven var. Her şey var. Bolluk, bereket var. Var oğlu var.
CHP'ye veririm.
Neden CHP?
Neden CHP? En azından Cumhuriyeti kuran CHP. Ülkede kaos istemeyen CHP. Her şeye rağmen kolumu değil kafamı taşın altına korum. Ülkede kaos olmasın, koalisyon da olsa olsun dediği için CHP.
Oyu barışa vereceğiz biz. Kan dursun diye vereceğiz. Savaş dursun diye vereceğiz. Hangisi yapsa biz ona vereceğiz.
Size göre şu an hangisi daha barışa yönelik?
Bize göre kim bu barışa yaklaşan kim olursa olsun biz ona veririz.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
HDP.
Neden?
Çünkü şu anda bütün insanların yani Aslında barış olması bence daha iyi. Tüm insanlar bence barış istemeli. Yani insanlar ölmesin artık. Annelere yazık, kardeşlere yazık, insanlara çok yazık.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Oyumuzu HDP'ye vereceğiz. Bir Kürt olarak, bir vatandaş olarak. Bence hepimiz için bu savaşa karşı.
Barış.
Kim bu savaşa karşı ona vereceğiz. Öyle de gözüküyor yani. Bu adam bir çıkar için değil. Hırsız değil. Yani ortada her şey yani. Bunlar da kendileri de anladılar artık. Ve en sonunda yani hak yerini bulacaktır.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ben MHP'ye veririm.
Neden?
Ülkücü olduğum için.
Kime vereceksiniz seçimde?
Şimdi biz verdik. Bir netice alamadık. Tayyip Erdoğan'a verdik. O adam da baktık yavrularımız oradan katledildi. O adam da maçı seyretmeye gitti. Dün 3.30'da katledildi. O adam 9.30'da haberleştirdi. İşte PKK oradan internetin üzerinde Türkiye gibi bir ülkeye haber verdi. Tabii ki vicdanlı olan insan AK Parti'ye veremez. Ha, veremez diyemem. Verir. Ama veren bir kişi de o kefenin içine girmek şartıyla hak ediyor. Çünkü niye? Günaha giriyor.